Ümraniye ve çevresinde başlayın devriyeye. Duruma göre anons falan gelirse destek atarsınız.
Tamam amirim.
Gel Ezgi.
Amirim.
Ezgi mesai arkadaşın. Bundan sonra birlikte çalışacaksınız.
Memnun oldum Ezgi.
Ben de.
Ne bakışıyorsunuz oğlum? Hadi işinizin başına.
Tamam amirim. Öncesinde bir yerde karşılaşmış olma ihtimalimiz var mı?
Bilmem. Meslektaşız sonuçta. İlla bir yerlerde denk gelmişizdir.
Tanıdık geldi de yüzün. Ondan sordum.
Hadi ya, bilmem.
Neyse, galiba iyi anlaşacağız seninle.
Müdürüm, operasyon başladı.
Neredesin?
Ezgi ile Kadri devriyeye çıktılar. Onları takip ediyorum.
Tamam. E, dikkat çekme, tamam mı? Kadri Cevat'la ya da ailesiyle görüştüğü an haberiniz olsun.
Tamam müdürüm.
Heh. Başladığımıza göre sen de yerini al Mesut ha?
O Cevat'a var ya, nefes aldırırsam adam değilim.
Tamam, sakin olacaksın değil mi ha? Sakin olacaksın.
Ben hep sakinim baba, aşk olsun. Neyimi gördün ki?
Neyini görmedik ki evlat ha?